Herkese merhaba kanalımızın değerli takipçileri, bugün fotoğraftan nesne ya da yazı nasıl silinir onu göstereceğim. Haydi uygulamamıza geçelim. Uygulamamızın linki açıklamada. Bir dosya indiriyoruz. Ben dosyalarımı göstermek istemiyorum. Ardından sileceğiniz nesne, yazı veya efekt varsa onun üzerinden basılı tutarak geçiyoruz. Sonra sile basıyoruz ve işlem bitiyor. Bunun gibi videolar için abone olup atmayı unutmayın.